Herkese merhaba arkadaşlar, ben Koray. Bugün sizlerle beraber cehenneme gideceğiz. Yan yan şunu öldürelim de. Oo. Oo. İkisini birden halletmişim. Geberi. Geberin. Oh et. Geberin. Die motherfucker die. Geberin. Neyse hadi gidelim. Tın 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 tın. Tın tın. Of. Ne haber bacı kardeş? Of. Bir dakika. Bir dakika. Hadi bunu kaza kaza şey gidelim. Bizim dünyamıza gidelim. Hadi Herobrine'ın yanına gidelim. Az az. Oo. Bu ne lan? Of. Nereye geldik lan biz böyle? Bunları yakamıyoruz. Yakamıyoruz bile bak. Oha abi biz nereye geldik? Neyse hadi gel gidelim. Whee! Dın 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 dın. Yalnız biz daha demin nereye gittik böyle? Hadi bir daha gidelim. Belki bu sefer dur. Dur buldum ben ne yapacağım. Dın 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 dın. Dın dın dın. Mario'nun şarkı. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Evet yine aynı yere geldik galiba. Aa. Ha, aynen. Hadi en üstüne gidelim. Şurayı görmeyecek şekilde. Hadi görüşürüz. Of, her yer kırmızı. Burası ah evet. Burası cehennem. Die motherfucker die. Ama kimse yok burada. Demek ki Minecraft'ta hiç kimse suç işlememiş. Ve kendim bıraktım. Dın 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 dın. Hadi başka portal açalım, başka bir dünyaya gidelim. Dur. Dın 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 dın. 1, 2, 3, 4. 4 oraya. Şuraya birkaç tane işte. Her neyse.
Bu arada ezan okunuyor. Heh. Git bakalım. Git git. Aa, yine aynı dünyaya. Vay canına. Hadi ineği öldürelim. Buranın da ağaçları bir tuhaf ha. Değil mi arkadaşlar? Ağaçlar bir tuhaf. Çöldeyiz galiba biz. Değil mi? Çöldeyiz aynen. Gelmişken bari şu böyle bir havuz keyfi yapalım. Yeah. Oh. Oh. Cillop cillop. Oh, dur. Mega büyük atlayış yapacağım. Dın dın dın. Bakın Herobrine'in öldüğü yer burası. Çok güzel bir yer lan. Baksana şuraya. Baksana. Baksana. Uy. Hadi şey yapalım. Dağa tırmanalım. Dağa tırmanmak. Dağa tırmanmak. Dağa tırmanmak. Dağa tırmanmak. Dağa tırmanıyoruz. Dağa tırmanıyoruz. Evet. Yanlış duymadım. Dağa tırmanıyoruz. Ne diyorum lan ben? Koray çıldırdı. Normal bir şey. Çılgınhane. Bu ben çılgın olduğum için buranın ismi çılgın. Buranın patronu. İyice saçmaladım şu an. Değil mi? Değil mi? Aha. En üste gelmeyi başardık. Dur lan şuraya gideceğim. Of. Of, şuraya gideceğim. Of, şuraya gideceğim. Oha lan, neredeyse bulutlara geliyor. Çok güzel. Şey çıkacağım. Dın dın dın. Of. Aa, burası müthiş. Buradan şuraya. Ay, buraya bildiğim bina yapılır lan. Şu an. Evet, şu an en üstteyim. Şimdi buradan aşağı atlama keyfi. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Hepinize bay bay. Görüşürüz.